Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün teyzeniz uzun lif modeli yaptı. Hemen lafı uzatmadan size bir anlatayım ve başlayayım. 2, 4, 2, 4. 4'te 4, 4 tane fıstık 4 sırayla 1, 2, 3, 4, 5. 5 paket yapıyorsunuz. Zaten şimdi küçük de olsa size göstereceğim. Ondan sonra şöyle bir uzaktan göstereyim. Ondan sonra herhangi bir yerden başlıyorsunuz. Şu ucuna geldiğiniz zaman, şöyle ucuna geldiğiniz zaman kutucuklarınızı yapıyorsunuz. Bakın kenarlarında, kenarlarında, onu da küçük da olsa size göstereceğim. Bir sıra sarı gidiyorsunuz. Ha, sarı değil de sarı diyelim. Ondan sonra da şuraları, onu da göstereceğim Allah'ın izniyle. Rabbim güç kuvvet verirse. Ondan sonra da şurayı yapacağız. İnşallah düzgünce size anlatırım. Düzgünce göstermiyorum ama düzgünce anlatırım. Hanımlar, başlamadan önce de sizlerden ricam, beni evlerinize misafir edin. Küçük de olsa videolarımı izleyin ve destek çıkın. Sizlerden ricam bu. Allah hepinizin o güzel gönlünüze göre versin. Şimdi şöyle bir göstersin teyzeniz. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Allah'ım hamdü senalar olsun. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. 3 tane zincir çekerek 4 tane fıstık yapacağız. Şöyle 4 tane üst üste fıstık yapalım. Şimdi bakın 2, 4. 4 tane fıstık yapıyorsunuz. 5.'yi kapatıyorsunuz. 6.'yı kapatmadan buraya değil bir şuraya kaydırıyorsunuz. Tekrar göstereyim. 4 tane fıstık. 5.'yi kapatıyorsunuz. 6. kapatmadan buraya değil şuraya. Şurada 3 tane fıstık olması gerekiyor. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Çok güzel, çok da kullanışlı. Teyzeniz size kötü bir şey yapmaz. Güzeller güzeli bir model. Bakın şuraya. Allah şükürler olsun. Hamdü senalar olsun ya Rabbim bugünümüze.
Hemen şuraya ucuna kapattık ve dönüyorsunuz. Döndükten sonra fıstığınızı kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir tane fıstık, bakın şuraya. Şöyle 4'te 4 yapın. Şimdi teyzeniz bakın 2, 4, 2, 4. 4'te 4 bitti. Bittikten sonra hemen şuradan gene 4 tane fıstık yapacaksınız. Kapatıyorsunuz. Onun üstüne şöyle bakın. 4 tane fıstık. Bakın 2, 4. 5.'yi kapatıyoruz. 6.'yı kapatmadan bakın şöyle 2, 4. 5 kapanıyor. 6 kapanmadan buraya değil şuraya. Şurada 3 tane fıstığınız kalması gerekiyor. Aynı bunu da 4'te 4 yapacaksınız. Allah şükürler olsun. Hamdü senalar olsun ya Rabbim. Hamdü senalar olsun Allah'ım. Şöyle. Bakın şuraya geldiğiniz zaman zaten aynı yere. Şöyle. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Allah hamdü senalar olsun ya Rabbi. Ve dönüyorsunuz. Bak şöyle 2, 4, 2, 4. Şimdi 4'te 4 yapacaksınız gene. Bundan 5 paket yapacaksınız. Şimdi şuraya geldiğimiz zaman geri buradan aynen 4 tane fıstık yapıyorsunuz ve 3. paketinizi yapmaya başlıyorsunuz. Tabi teyzeniz yapmayacak, sadece gösteriyorum. Buradan geri başlıyorsunuz. Şimdi şöyle sökelim. Hemen şuradan ipimi kopartayım. Siz böylece 5 tane yapacaksınız. Bakın şöyle modeli göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle uzaktan da göstereyim. Bakın şöyle uzaktan da gösterdim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yapacaksınız. Şimdi teyzeniz şöyle kenara koysun. Şimdi 5 tane bittikten sonra, hani 5 paket yapıyorsunuz ya, bittikten sonra herhangi bir yerden başlayın. Ya istediğiniz renkte, hangi rengi seviyorsanız onunla başlayın. Ama çok gerçekten güzeller güzeli hem de kolay bir model. Bakın şöyle. Şimdi ucuna geldiğimiz zaman, bakın şu ucuna geldiğimiz zaman bir tane kutucuk yapıyoruz. İkisini kapatıyorsunuz. Şöyle göstersin teyzeniz. Şimdi bir tane kutucuk yapıyoruz. Kapattık. Kapattıktan sonra bir tane daha fıstık. Bakın şöyle. Bir tane kapattık. İkinciyi kapatmadan aynı yere kutucuğumuzu yaptık. Devam ediyoruz. Düze düz. Şöyle bakın düze düz. Şuraya geldiğimiz zaman gene kutumuzu yapacağız. Şimdi şöyle göstersin teyzeniz. Herhangi bir yerden başladık. Ucunda kutucuğumuzu, buraya geldiğimiz gene kutucuğumuzu devam ediyoruz düze düz. Şimdi kapatmıyoruz. Bakın şu ortaya geldiğiniz zaman kapatmıyorsunuz. Şuraya değil hemen karşıdan alıyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Karşıdan alıp üçüsünü beraber kapatıyorsunuz. Şöyle. Ve geri devam ediyorsunuz. Şöyle uçlarına geldiğimizde, yani köşelere geldiğimiz zaman kutucuğumuzu yapıyoruz. Bakın şuraya geldiğiniz zaman şöyle göstereyim. Teyzeniz uzaktan göstersin. Burada kutucuğunuzu yapıyorsunuz. Allah hamdü sanalar olsun ya Rabbi. Kapattık. Zaten kutucuklarımızı biliyorsunuz. Bakın şöyle geri aynı yere İkisini beraber kapatıp devam ediyoruz. Şimdi şöyle ortaya geldiğimiz zaman şu ortaya, orayı da göstersin teyzeniz. Allah hamdü senalar olsun ya Rabbi. Bakın şu ortaya değil, tam karşıya. Şöyle göstereyim. Tam karşıdan üçünü beraber kapatıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Düze düz. Şimdi şöyle bağlantılı yere geldik. Bitiriyoruz artık sarı sıramızı. Bir de şuradan alıyorsunuz. Şöyle bakın, bir de şuradan şöyle üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şimdi teyzeniz şöyle bir göstersin. 4'te 4, 5 tane yapıyorsunuz. Hani ben küçük bir şey yaptım. Siz 5 tane yapıyorsunuz. 5 taneden sonra herhangi bir yerden başlıyorsunuz. Uçlarına geldiğiniz zaman kutucuklarınız. Bakın her köşesinde kutucuğunuzu yapıyorsunuz. Ortaya geldiğiniz zaman ortasına batırmıyorsunuz. Kenara geldiğiniz zaman gene kutucuğunuz. Her tarafı böyle bir sıra sarı yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra geri dediğim gibi istediğiniz renk, hangi rengi seviyorsanız onunla yapın. Öbür ipinizi alıyorsunuz. Bakın şöyle tam şuradan şöyle kutucuğumuzu gösterelim. Buradan Allah hamdü senalar olsun ya Rabbim. Kapattık. Kapattıktan sonra hemen hızlıca fıstığımızı yaptık. Bakın şuraya tam ucundan başladınız. Aşağı doğru iniyorsunuz. Kapattınız. Şimdi bir kaçırdığım zaman kaçıyor. Şöyle kapattık. Düze düz aşağı doğru ineceğiz. Şimdi bakın ikisini kapatmadık. Şöyle bir çıkartayım. Karşınızda yapayım da. Şöyle.
Bakın 1, 2 fıstık. Şimdi bunu kapatmıyoruz. Tam ortaya gelmişiz. Bakın şu ortaya gelmişiz. Hemen şu karşıdan alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tam karşıdan. Şimdi üçünü beraber kapatacağız. Şöyle. Bakın 1, 2, 3. Devam ediyoruz. Düze düz. Tam kutucuğumuzun üstüne geldik. Kapattık. Bir zincir dönüyorsunuz. Bakın şöyle 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3'e 3. Hemen buradan fıstığımızı yaptık hızlıca. Bakın şimdi şuraya ikisini beraber kapattık. Hızlıca şöyle göstersin teyzeniz. Ortasına değil, hemen karşıdan alıyorsunuz. Bakın şöyle ortadan değil, karşıdan. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Şimdi ipimizi kopartıyoruz. Şöyle göstereyim bakın. 2 sıra. Hemen öbür ipimizi alayım. Kapattık. Bakın şuraya Şimdi ikisini kapatmıyoruz. Ortaya gelmiş, ortaya değil, hemen karşıdan alıyoruz. Üçünü beraber kapatıyoruz. Allah hamdü senalar olsun ya Rabbi. Tam ucuna ikisini beraber kapattık. Dönüyorsunuz. Buradan fıstığımızı yapıyoruz. Bir de şuraya, tam ortasına değil bakın. Bir de şuradan ve kopartıyoruz ipimizi. Şöyle teyzeniz göstersin. Onu anlatırım. Böyle etrafını yaptıktan sonra hemen şuradan halkasını da göstereyim. Küçük de olsa. Allah şükürler olsun. Hamdü senalar olsun ya Rabbi. Şöyle 1, 2, 3. Bakın. Şuradan tuttuğunuz zaman şöyle 3. sıra şurası. Gene de halkayı göstereyim de. Bak şuradan tuttuğunuzda 1, 2, 3 doğru demiş. 1, 2, 3. Şuraya 10 tane fıstık. Şimdi ben buradan başlamayayım çünkü 10 tane fıstık yapmama gerek yok. Siz 10 tane fıstık yapın. Ben hemen şu ucundan başlayayım. Şuradan başlayayım. Diyelim ki 10 tane fıstık yaptınız. Şöyle 1-2 tane yapayım ben. Şöyle diyelim ki 10 tane fıstık yaptınız. Hemen siz şuraya yapacaksınız. Bakın şuraya. Üçüncü yapacaksınız. Teyzeniz şöyle küçük bir şey model göstersin. Böyle yaptıktan sonra geri öbür ipinizi alıyorsunuz. İşte neden böyle küçük küçük yapıyorum? Gerçekten artık yaş ilerlemiş, yapamıyorum. Ama sizleri sevdiğim için bakın şuradan bağlantısını yaptım. Sizleri sevdiğim için sizlerle konuşurken rahat oluyorum. O yüzden vazgeçemiyorum, ne bileyim. Bakın şuraya bağlantısını yaptık. Aynısı yapıyorsunuz. Şuraya. Bir sırada böyle halkamızın kenarını geçiyorsunuz.
Halkamızı da böyle, hani ben küçük bir şey yaptığım için öyle yapacaksınız. Ondan sonra kenar işlemesini de gene küçücük bir şey göstereyim. Kenarında böyle işledim ben. Bir tane zincir gene aynı yere, bir de şuraya. Kenarda böyle işledim. Şimdi biz modelimizi bir gösterelim. Önemli olan burası. Şimdi dediğim gibi 4'te 4, 2, 4, 2, 4, 4'te 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 parça yaptıktan sonra herhangi bir yerden başlıyorsunuz. Bakın şu uçlarında kutucuklarınızı yapıyorsunuz. Bakın şöyle dönüyorsunuz. Gene kutucuğunuz ortasını zaten gösterdim. Uçlarında kutucuğunuz, ortası gösterdim. Böyle etrafını bir sıra yapıyorsunuz. Bir sıradan sonra, o bittikten sonra bakın şuradan ucundan başlıyorsunuz. Ortalığa zaten batırmıyorsunuz. İki sıra bu renkten yaptım. İki sırada sarı. Ondan sonra da kenarını böyle işledim. Aynı öbür parçaya başladığınız zaman, şuraya başladığınız zaman gene bakın tam ucundan, bakın şura bitti ya. Tam ucundan başlıyorsunuz. Şu ucuna kadar. Yani gene 2, 3, 2, 3 böyle devam ediyor. Bakın şöyle iki sıra yaptıktan sonra iki de sarı. Öbür tarafa geldiğiniz zaman, yani bura bittikten sonra kısacası öbür tarafa geçtiğiniz zaman gene aynısı. Bakın şu kutucuğunuzun üstünden başlıyorsunuz. İki sıra yapıyorsunuz. Şu kenar işlemesini şöyle katlayalım. O bittikten sonra aynı uçtan başlıyorsunuz. Hani şu kenarını göstermedikten sonra zaten belli oluyor. Bakın şöyle. Tam şu uçtan başlıyorsunuz. İki sıra. Burayı da bittikten sonra halkanızı yapıyorsunuz. Bakın 2, 4, 6, 8, 10. Şu tam şuradan tuttuğunuz zaman 1, 2, 3. Tam üçüncüye 10 tane fıstık yapıp üçüncüye bağlantısını yapıyorsunuz. Ondan sonra bir sıra sarı, onu da gösterdim. Sonra da kenarını böyle işliyorsunuz. Şimdi Şimdi şöyle bir de uzaktan göstereyim. Şöyle. Gerçekten hem kullanışlı hem de güzeller güzeli bir model. Dediğim gibi bakın 2, 4, 5 tam oluyor. Tam denk oluyor. Çok da kolay, çok da güzel bir. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Sizlerden ricam evlerinize misafir edin beni. Parmaklarınız abone geçsin, abone ücretsiz, abone olun. 3-4 dakikada olsa videolarımı izleyin ve beni mutlu edin. Rabbim de 1000 katını sizi mutlu etsin. İnşallah Allah'ım kalbinizde, gönlünüzde ne geçiyorsa dilekleriniz kabul olsun İnşallah. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Unutmayın beni. Hoşça kalın.